Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. La havle ve la kuvvete ve la kudrete illa billahil aliyyil azim. Subhanallah ve bihamdihi la şerike leh. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Değerli mümin kardeşlerim, Allahu Teala Celle Celaluhu bizleri bu dünyadan böyle boş boş yaşayıp geçip gidenlerden eylemesin. Çünkü boş geçenler hayatı da boş yaşadıkları için arkalarından da boş boş sözler söylenir. Unutulur. Hatırlanmaz bile. Hakan kardeşim, yanında bugüne kadar belki yüzlerce eleman çalıştı. Bazılarını unutmaz. Bazılarını hatırlamazsın bile. Bu camimizden belki bugüne kadar binlerce cemaat geldi geçti. Evet, kimilerini hiç unutmuyoruz. Yine aynı şekilde gönlümüzden arkadaşlık yaptığımız belki bugüne kadar nice insanlar geldi geçti. Aradan yıllar geçti de unutmadıklarımız var. Unutmadıklarımız. Unutmak istemediklerimiz var. Bir de Rabbimizin unutturmadıkları var böyle. O da ayrı bir ikram. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem bir güzel sözü şöyle buyuruyor. Kim bizden bir şey öğrenir de onu hayatında uygular, yaşar, sonra onu bir başkasına aktarırsa onun yüzü ak olsun diye Peygamberin bir duası vardır böyle. Kıyamet gününde çünkü bazı yüzler kararacak diyor. Bazı yüzler ak olacak, ağaracak böyle. Yani nasıl ağaracak? Böyle güneş gibi parlayacak. Nur. Peygamber duasıdır. Böyle öğrendiğini aktarmak. Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle buyuruyor. Ben diyor Peygamber Efendimiz'den bir şeyi duymadığım halde onu Peygamber Efendimiz'in sözüymüş gibi söylersem bunu yapmak yerine ta göğe kadar çıkartılıp oradan yere atılmayı, paramparça olmayı tercih ederim diyor. Yani Allah Resulü'nün sözlerinin günümüze kadar gelmesi tamamen bir emanet işidir. Çünkü Resulullah Efendimiz'in şöyle bir tehdidi de vardı. Kim benim olmayan bir sözü benim sözümmüş gibi söylerse cehennemdeki yerine hazırlansın der. İşte böyle uyarı vardır.
Mesela Peygamberimiz yine demiş, bir zaman gelecek diyor. Bakın bir zaman haber veriyor Peygamberimiz. Birileri diyor koltuklarına oturacaklar, Allah'ın kitabından ayetten okuyacaklar. Peygamberimizin sözü söylediği takdirde sen bana Allah'ın kitabından haber ver diyecekler. Böyle bir zaman gelecek diyor Peygamberimiz. Yani Resulullah'ın sözlerinin ikinci plana atıldığı, önemsenmediği dönemler, Allah korusun. Bizim için bir insanın yürürken iki ayağı ne kadar önemliyse, hangisi olursa olsun, birisinde bir sıkıntı olsun aksama meydana gelir. İki ayağında sağlıklı olması lazım yürümesi için. Bir insanın da sırat-ı müstakimde yürüyebilmesi için iki ayak, biri Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim, bir tanesi Peygamber Efendimiz'in sözü. Zaten ayetleri Peygamberimizin sözleriyle biz anlayabiliyoruz. Eğer Resulullah Efendimiz'in sözleri olmasaydı biz anlayamazdık hakkıyla. Hep yanılırdık, hatalara düşerdik. Burada bir not düşmek istiyorum. Peygamberimiz kendi döneminde kendi sözlerinin yazılmasına izin vermemiştir. Ayetlere karışmasın diye. Ondan sonraki dönemde güzel insanlar bu yola baş koymuşlar. Uzak yakın dememişler. Tek tek Peygamber Efendimiz'in sözlerini söyleyen kişileri aramışlar, bulmuşlar ve o sözleri alıp tekrar kaydetmişler. Bugün biz çok kolay bir şekilde okuyoruz. Ama inan kolay değil. Bizim okuduklarımız bir zamanlar o güzel insanların gayretleriyle kayda alındı da biz bugün rahat rahat okuyoruz. Şimdi size bir örnek vereyim. Endülüs var ya, Endülüs. Endülüs'ten bir örnek vereyim. Baki bin Mahlet isimli bir şahıs vardır. Bu hani sekiz yüz, sekiz yüz yıllar, yani sekiz yüz on yedi mesela doğum tarihidir onun. Vefatı da sekiz yüz seksen dokuz, yani yetmiş iki yıl yaşamış zaten. Bu güzel insan ta kalkıyor oradan, Endülüs'ten kalkıyor o gün şartlarda Peygamber Efendimiz'in sözlerini öğrenmek maksadıyla İslam diyarlarını dolaşıyor. Mısır'dan tut, efendim Suriye'ye, oradan Irak'tan Küfe'ye, Bağdat dolaşmıştır. Hac mevsiminde gidiyormuş ta Mekke'ye, Medine'ye kadar. Bakın o zaman şartlarında. Aslında babası kadı Endülüs'te. Yani bütün rahatını, konforunu bırakıyor gidiyor sırf Peygamber Efendimiz sözleri öğreneceğim diye. Ve çıkmış, çıkmış tam yirmi yıl sürmüş onun yolculuğu. Şehir şehir dolaşmış böyle. Şehir şehir dolaşmış.
Sadece Peygamberin sözü öğrenecek. Ve bize kadar bugün ondan ulaşan tam otuz bin hadis vardır. Ya Allah ondan razı olsun. Hatta Bağdat'ta Hanbeli mezhebinin imamı Ahmet bin Hanbel Hazretleri'ne yetiş, ona yetişmiştir. İmam-ı Şafii yetişmiştir. Onlardan da hep ders almıştır. Kimden alması gerekiyor? Mesela Yahya bin Yahya diye büyük bir alim vardı. Ondan da dahi ders almıştır. Birçok daha böyle isim sayabilirim. Ahmet bin Hanbel zaten kendisi hadise bir otoritedir zaten. O zindandaydı. Dönemin iktidarının sözlerini fetvayla onaylamadığı için zindan atıldı. Çok büyük eziyet görmüştür kendisi. Ve kendisinin hadisle ilgili bir şey söylemesi yasaklanmıştır. Bakın ne dönemler yaşandı. Ahmet bin Hanbel Hazretleri gelen bu kişiye neydi? Baki bin Mahlet. Bakın git diyor, uzak dur. Bak ben diyor bu konuda takipteyim. Sana da eziyet ederler, bana da eziyet ederler. Diyor efendim diyor ben ta Endülüs'ten geldim diyor. Ne olur diyor. Bana diyor bildiklerinizden aktarın. Daha bak daha dönem yani ikinci yüzyıl daha. Yani Peygamber Efendimizin vefatından sonraki dönem. Tebe-i Tabi'in dönemi. Şimdi o dönemde mesela Ahmet bin Hanbel Hazretleri'nin söylediği söz şu olmuştur kendisine. Sen ta Endülüs'ten mi geldin buraya? Evet diyor. Endülüs mesela Cordoba şehri. Kurtubi Hazretleri, mesela İmam Kurtubi Hazretleri de orada yetişmiş olan alimlerden diyor. O zaman şöyle yapalım diyor. Sen diyor şu benim evim sürekli takip ediliyor. Sen diyor buraya dilenci kıyafetinde gel o zaman buraya diyor. Sen kapının önünde dur diyor. Ben sana diyor her gün iki tane, üç tane hadis söyleyeyim o zaman diyor. İnanın bu zat günlerce orada kalmış, aç, tok, ne bulursa önemli değil. Gidiyor, dilenciymiş gibi gibi varıyor oradan. Ahmet bin Hanbel Hazretleri ona iki tane hadis söylüyor, üç tane hadis söylüyor. Gidiyor onları hemen kaydediyor. Bakın, böyle böyle. Bakın Allah onlara razı olsun. Bu insanlar ilme kendilerine adamışlar. En sonunda artık parası kalmamış, yiyecek bir şey kalmamış. Tekrar kağıt alıp da yazayım biraz daha diye elbisesini satmış. Bakın bu zat böyle efendim bir sadece setül avret, yani farz olan yerleri örtecek kadar şey bırakmış kendisine o kadar. Onunla tekrar kağıt alıp o gün şartlarda yine kaydetmek için. Geliyor tekrar. Bakın yirmi sene sürüyor diyor bak yirmi sene. Geliyor hadis dersi vermeye başlıyor. Öğrendiklerini aktarıyor. Bir müddet sonra kendisini yine yetersiz görüyor. Tekrar çıkıyor geri. Evet. Bu yolculuk tam on dört sene sürmüştür tekrar.
Yani biz bugün ilmi çok ucuz bulduk. Zaten ucuz olduğu için de bunun kıymeti bilinmiyor. Nasrettin Hocam var ya, Allah ondan razı olsun. Bir gün böyle bir yere gitmiş de, orada demişler ya hocam bizim hocamız gitti. Bize bir şey yap. Bugün cuma namazı kıldırıver demişler. Bakmış. Hı, olmaz demiş. Niye? Demiş, ben bedava yapmam. Bana para verin. Nasıl yani demiş. Öyle. Başka da yok, başka namaz kıldırıyor. Tamam demişler. Herkes tek tek para vermiş hepsine. Almış. Geçmiş. Namazı kıldırmış. Arkasından da şu bana parayı verenler gitmesin gelsin demiş tekrar. Ne olacak? Paralarını geri vereceğim demiş. E hocam anlamadık biz bu işten demişler ya. Önce bir topladım tekrar verdin. Demiş ki bedava demiş. Dinlemezdiniz. Para verdik diye nasıl can kuvayla dinlediniz demiş. İşte insana böyle para da verince böyle tekrar canına gidince önem veriyor, dikkat ediyor. Bugün bedava olan şeylerin kıymeti olmuyor. İşte ilim böyle ayağa düşmüş gibi oldu. Yani hiç önemsemiyoruz ya. Yani ama Allah Resulü ne kadar güzel haber verdi. Müjde verdi bize. Bu müjdedir. Yani ne kadar güzel bir şey. Kardeşim öğreneceksin. Öğrendiğini aktaracaksın. Bir arkadaşına, iki arkadaşına söyle böyle. Belki senin etkisi olmayan şey diğer arkadaşına çok büyük etki yapar. Gerçekten çok büyük bir etki yapar. Bugün anlayamıyoruz kadri kıymetini. Öğrenmek o kadar güzel bir şey ki ilim dediğimiz bunun ta ölüm girinceye kadar üzerinde bir farziyeti var. Yani bugün insanlar dünyaya karşı ya arkadaş aklım almıyor ya. Yani yağ ile ilgili bir şeyler oldu. İnsanlar böyle yani belki bir sene geçecek yağ almaya başladılar. Sanki garantisi var burada yaşamaya. Yani paniğe bakar mısınız? Bu panik insanın ölüm için yok. Ya arkadaş ölüm annen gelse sana Allah soracak. Neyle geldin ey kulum diyecek ya. İnsanlar kazandıklarını bırakıp gidiyor. İnsanın kendisini öyle bir şey düşünmeli ve biriktirmeli ki giderken yanında götürebilecek olduğu bir şey olmalı. Giderken götürebilecek olduğu bir şey olmalı. Bakın, şimdi birisinin gözü ağrıyormuş, gitmiş demirciye demiş ki ya benim demiş gözüm ağrıyor demiş ya. O da bir merhem yapmış, merhem vermiş ona. Adam onu sürmüş, gözlerin ikisi de kör olmuş. Hadi daha iyileşecek derken yağmurdan kaçıyor, doluya tutuldu. Bu sefer bu mahkeme vermiş. Benim gözlerim yine birazcık görüyordu. Bunun verdiği merhem sürdüm, tamamen kör oldu.
Hakim hiçbir ceza dahi vermeden davayı bitirmiş. Demiş ki, sen niye demiş demirciye gittin? Sen bunu doktora gidecektin. Çünkü Allah ne diyor Kur'an'da? İşi ehline sor. Sen yanlış yapmışsın. Sen yanlış kişiye sormuşsun. Doğru kişiye soracaksın. İnsanın bildikleri önemli ama bir de doğru bildikleri önemli. Yani insan doğruyu bilecek. Bilgiyi doğru yerden alacak. Hani çok sevdiğim kullandığım bir söz vardır. Şeytana cennetin yolunu sorma. İbrahim abi. Sana o cennetin yolunu göstermez. Cennetin yolu diye cehennem yolu gösterir sana. Evet. Öyle çünkü. Hatta şimdi böyle birisi varmış da efendim e, düşmüş gemiden, sonra bir küçük adaya çıkmış. Oradan geçecek birisi kurtaracak diye bekliyor ama gelmiş bir gemi, gel demiş götürelim. Demiş ben Allah'a dua ettim, Allah beni kurtarır. Gitmişler. Ondan sonra efendim biraz daha bir zaman geçiyor. Başka bir gemi geliyor. Gel diyor, hatta kurtarır. Olmaz. Ben Allah'a iman eden biriyim. Ben Allah'a dua ettim, Allah beni kurtarır. Derken zaman geçiyor, adam burada ölüyor. Allah diyor ki, Allah'ım diyor, ben orada çok çaresiz kaldım. Hep sana yalvardım, sana dua ettim, beni kurtarmadın diyor. Allah ne diyor? Ben seni kurtarsınlar diye diyor, iki tane gemi gönderdim. Yani, yani biz derdimizi Allah'a açarız da derman Allah'tandır. Yani birisinin sana dokunuşu, birisinin sana gelişi, birisinin sana efendim bir haber verişi, sana bir teklifte bulunuşu, her hayır Allah'tan, şer de Allah'tan. Hayri ve şerri minallah. Yani insan kendine gelenlerin nereden geldiğini bilecek. Ama burada bir tehlike ortaya çıkıyor. İnsanlar ilmi bilmediği takdirde, doğruyu bilmediği takdirde kendinden zannediyor. Adam mal sahibi olmuş, e, çalıştım diyor. Efendim profesör olmuş, e, diyor, ben diyor okudum diyor. Bak, aynaya bakıyor, kendisini çok güzel görüyor. E tabi diyor, benim diyor annem diyor babam asil, herhalde böyle olacağım. Bakın Allah korusun, tehlikeye bakar mısın? Her şey Allah'tan. Biyedikel hayr. İnneke alâ kulli şeyin kadir. Çok büyük tehlike. İnsan böyle, bakın iki türlü kibir ortaya çıkar. Bir tanesi zenginin kibri. Hadi anladın zenginin kibrini. Bir de ne var biliyor musunuz? Fakirin kibri de vardır. Fakir. Adam fakir. Ama birisi ona yardım etmek ister. Hayır.
Aman ya Rabbi. Onu da Allah gönderiyor sana. Yani fakirin kibirli oluşu zenginden daha tehlikeli olur, Allah korusun. Acizi çok güzel bir şey. Aciz olduğunu bilmek. Allah'a kulsun. Kulluk bambaşka bir şey ya. Allah bizden kölem ol demiyor ki. Allah bize kölelik istemiyor. Kulluk istiyor. Kul olmak nedir? Acizliği bilmektir işte. Eğer hastalık vermeseydi Allahu Teala biz sağlıktan yana imtihanı kaybederdik. Eğer Allahu Teala bize ihtiyarlık vermeseydi, her genç kalsaydık, gençlikten yana biz imtihanı kaybederdik. Evet. Yani insanoğlunun böyle bulunduğu halden dolayı kendinden bir şeyler bilmesi çok kolay bir şey. Çok kolay, çok yakındır. Ne yapıyor işte onun için Allahu Teala böyle bizi bazen Allah korusun. Çünkü Rabbim hepimizi en iyi bilendir. Beni Cenab-ı Allahu Teala böyle kibire düşecek, inkara düşecek durumlarımı, ruh hallerimi, amellerimi, niyetimi çok iyi bilir. Ne yapıyor? Beni o konuda mahrum bırakıyor. Yani Allahu Teala mahrum bırakması aslında bizim hikmetimizdedir. Bazı şeyler olmuyorsa olmaması kulun hayrınadır. Bak bunu lütfen unutmayalım. Yani annenizi göz önüne alın. Anneniz sizin için ne kadar sevgi dolu, şefkat doludur. Sizin gözünüzün yaşın akmasını istemez. Sizin bir dediğiniz iki etmek istemez anneniz. Allah da. Evet. Allahu Teala bizim elbette ki her şeyden çok daha mutlu olmamızı, şükretmemizi, teşekkür etmemizi ister, sevinmemizi ister. Ama bazı şeylerin arkasından gelecek olan bir sıkıntı vardır, tehlike vardır. Ya da bizi bekleyen başka bir sıkıntı dediğimiz şey, Allah korusun bizi günaha düşürecek, bizi inkara düşürecek bir durum vardır. Bak, tehlike. Mesela biz bugün engelleri biliriz işte adamın ayağı, eli, kafası, gözü, o bu çeşitli organlarında bir engellik vardır. Kardeşim, onlara müjde var. Niye? Peygamber Efendimiz haber verdi çünkü parmağına iğne bile batsa bundan dolayı yaşadığın acı onun günahlarına kefarettir. Hatta çok hoş bir söz vardır Peygamber Efendimiz'in. Benim diyor kulumun iki sevgilisini aldığım, sonradan gözü kör olmuş olan insan. Buna diyor Allahu Teala mükafat olarak cenneti vaat ediyor. Ama isyan etmemiş kul. Onun gözü, onun ayağı olur, onun başka bir organı olur. Olabilir yani. Bugün yaşadığımız çeşitli hastalıklar var ya. Yani hastalıkların gelme sebebini bilmemiz lazım.
İşte asıl engel dediğimiz şey bedensel engeller değildir. Bugün kişinin inanç engeli var ya. İnanmıyor. Ya öyle insanlarla karşılaşıyoruz. Ne kadar tehlikeli. İnanmıyor ya. Gözlerinde perde var. Hakkı, hakikati görmek istemiyor. Duymak istemiyor ya Rabbi. İşte gözü görmeyene biz engelli diyoruz da, kulağı duymayana engelli diyoruz da. Kardeşim adam hakkı duymak istemiyor. Senin ezanından rahatsız, senin namazından rahatsız, senin inancından rahatsız. Al, bu da engel. Hem de bu engelli çok kötü. Allah korusun. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bizleri bereketiyle bereketlendirsin. Bize imanın tadını tattırsın. Cenab-ı Allah Teala Celle Celaluhu bizleri bu dünya hayatında öğrenmenin güzelliğiyle zenginleştirsin. Öğrendikçe daha çok öğrenme azmi ve ateşi bize nasip etsin inşallah. Cenab-ı Allah'a hamd ediyoruz inşallah. Lillahi Teala Fatiha.